ELAZIĞLI boksörler Türkiye Boks Federasyonu'nun 2022 faaliyet programında yer alan ve 7-14 Ocak tarihlerinde Kırşehir'de gerçekleşecek olan Büyük Kadınlar ve Büyük Erkekler Şampiyonası'na hazırlanıyorlar. Günde çift antrenman yaparak şampiyonaya hazırlandıklarını belirten boks antrenörü Cemil Döndü, kendilerine imkan tanıyan başta Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları olmak üzere tüm ilgililere teşekkür ederek şampiyonadan madalyayla dönmek istediklerini belirtti.
Boks Federasyonu Başkanlığı'nın 2022 yılı faaliyet programında yer alan U22'ler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası büyük kadınlar ve erkekler 7-14 Ocak 2022 tarihleri arasında Kırşehir ilinde yapılacaktır. Tabii erken tarihe alınmasının sebebi Mart ayında Hırvatistan'da yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'na hazırlık kamplarımız erkenden başlasın diye. Allah nasip ederse biz de 6'sı akşamı, Ocak 6'sı akşamı ilimizden Kırşehir'e hareket edeceğiz. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Yaklaşık 2 aya yakın süredir sabah akşam antrenmanlarımızı yapıyoruz. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün Gençlik Merkezi sentetik sahada sabah saat 9 10.30 antrenmanlarımız. Tekrar akşam antrenmanlarımız kendi salonumuzda çok amaçlı spor merkezinde Oral Arslan Boks Salonu'na ait boksörlerin çalışması esnasında. Tabii biz sabahları burada biraz çabuklu sürat çalışması, fizik çalışması yapıyoruz. Akşamları salonumuzda teknik taktik çalışması yapıyoruz. İşte lapa çalışmalarımız oluyor. Bu şampiyona kendime ait sporcular olarak 8 tane sporcuyla katılacağım. Bunun 6 tanesi Elazığ Belediye Spor Kulübü'nün boksörüdür. Allah nasip ederse bu gideceğimiz şampiyonada çok iyi bir şekilde dereceler alıp da ilimizi ve ülkemizi temsil etmek istiyoruz. Sporcularımıza da güveniyoruz tabii. Tecrübeliler. İnşallah bu gideceğimiz şampiyonada en az olsa bile en az 2 tane madalya ilimize getireceğimize inanıyorum.
Sporcular Soner Erol ve Remziye Yenikan'da çalışmalarla ilgili bilgiler vererek Kırşehir'den madalyalarla döneceklerini söylediler.
Cemil Döndü hocamızın antrenörlüğü sayesinde idmanlarımızı çift idman olarak sürdürmekteyiz. Gündüzleri sentetik sahada koşuyoruz, akşamlarda kendi sahamıza gidiyoruz.
7-14 Ocak'ta Kırşehir'de U22 Türkiye Şampiyonası'na katılacağım. Yaklaşık 2 aydır sabah akşam çift antrenman yapıyoruz. Sabahları burada sentetik sahada, akşamları da çok amaçlı spor merkezinde antrenmanlarımızı devam ettiriyoruz. Allah nasip ederse ilimize madalyalar getirmek istiyoruz ve ülkemizi Avrupa'da temsil etmek istiyoruz.